Başla bakalım. Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Yüksel Duymaz, Yörükoğlu Marka Emlak Grupların sahibiyim değerli izleyenlerim. Sizlere bugün Aydın'dan cennet gibi olan bahçeler içerisinde bir arsa tanıtımı yapıyorum değerli izleyenlerim. Evet, bulunduğumuz yer Aydın Umurlu Mahallesi değerli izleyenlerim. Burada imarlı 275 metrekare arsa içerisindeyiz değerli izleyenlerim. Arsamızın fiyatı oldukça ekonomik. 1+1 daire fiyatından daha uygun. Evet, yolu var, elektriği var değerli izleyenlerim. Doğalgazı da mevcut. İsterseniz prim için buraya bekletebilirsiniz. Dilerseniz kendinize apartman yapabilirsiniz. Müstakil olarak ev yapabilirsiniz. Dilerseniz arkadaşlar 2 adet müstakil olarak ikiz villa çıkıyor buraya değerli izleyenlerim. Evet, biz inşaat firması olduğumuz için bu işin uzmanıyız. Ayrıca değerli izleyenlerim şunu söyleyeyim. Biz bu işin 35 yıllık bir uzman firmasıyız. Yani uzmanlık alanımız geçmiş yıllarımızı dönük kaç metrekare oturum alanı var, kaç metre çekmesi var, kaç kat olur, belediye ne verir, prim fiyatı ne verir? Bu bölgede Aydın il sınırlar içerisinde bu konuda uzman kişiyiz değerli izleyenlerim. Siz saygıdeğerli müşterilerimize biz gönülden işimizi severek, sayarak yapıyoruz. Bu işi zevkle yapıyoruz değerli izleyenlerim. Bulunduğumuz arsamızın içerisinde yeterince görmüş olduğunuz gibi çeşitli portakal ağacı, erik ağaçları, kayısı ağaçları, incir ağacı. Örnek veriyorum bak, bu da ceviz fidanı. Çiçekler, böcekler dediğimiz suyu, elektriği, her şeysi olan merkezi bir konumda Aydın Umurlu Mahallesi'nin Denizli yoluna 150 metre mesafe yolun altındayız değerli arkadaşlar. Yolun altı çok değerlidir. Arsa fiyatları yüksektir. Gerçekten bu arsamızın fiyatını mutlaka mutlaka inceleyin. Bakın, belki fiyatta artış olabilir, belki düşüş olabilir. Bunu bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Alt açıklama kısmını nasıl göreceğiz? Biz videomuzun alt kısmını yazmış olduğumuz açıklamaları tıklayın. Bak, videomuzun altındaki alt açıklama kısmına tıklayın. Diğer bir ikinci açıklama çıkacak. Orada fiyatını mutlaka mutlaka bakın. Çok ekonomik bir fiyat. Sizler de bizler gibi aydınlı olun. Böyle cennet gibi bir ağaçlar içerisinde ömrünüzü oksijen içerisinde tamamlayın değerli izleyenlerim. Ben arsamın ebatını, çevresini sizi tanıtacağım.
Evet değerli izleyenlerim, arsamız 275 metrekare, %40 imarlı, bir tarafı bitişik. Evet değerli izleyenlerim, burada iki tane müstakil ayrı girişli 3 katlı olmak şartıyla villa yapabilirsiniz. Kendinize ait tek müstakil ev yapabilirsiniz. 3 kat imarlı değerli izleyenlerim. Beni detaylı bilgi için WhatsApp ve telefon üzerinden ulaşabilirsiniz değerli izleyenlerim. Bu arada unutmadan kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyorum. Ben Yörükoğlu olarak Aydın bölgesinin en ucuz, en düzenli, tertipli, problemsiz yerleri sizler için arayıp buluyorum değerli izleyenlerim. Onun için biz sizlerle varız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın şimdiden değerli izleyenlerim. Evet, şu anda arsamızın içerisindeyiz değerli arkadaşlar. Niye girdik? Evet, bu duvar sınır. Ön taraf görmüş olduğumuz yer ana yola sıfır cepheli. 275 metrekare dikdörtgen bir arsamız. Arsamızda girinti, çıkıntı, çap asla yok. Hisse yok. Müstakil tapu. Değerli izleyenlerim, 1+1 fiyatından daha ucuz, mükemmel bir arsa tanıtıyorum değerli izleyenlerim. Aydın Umurlu Mahallesi, Aydın merkeze tam tam olarak 5 dakika, Kuşadası 40 dakika, Umurlu'ya ait 20 bin nüfuslu sağlık kuruluşları, bankalar, pazarı, AVM'leri, marketleri, restoranları, her şeyi mevcut değerli izleyenlerim. Evet, görmüş olduğunuz gibi her şey A'dan Z'ye var. Belediyenin şebeke suyu da var. Artijan da var değerli izleyenlerim. Bu Aydın'ın cennet gibi bahçelerinden yer almak isteyen dostlarıma, izleyenlerime elini hızlı tutan bu arsaya alır. Burada arsa fiyatları, özellikle bu arsadan bahsediyorum, %400, %600 prim fiyatı var. Evet, sözümün de arkasındayım. Önümüzdeki yıl 1'i 6 karıyla samimi söylüyorum vermezsiniz. Evet, bu arsayı alın, ömür boyu bana dua edin değerli izleyenlerim. Evet, arsamızın içerisindeyiz.
Arkadaşlar, evet. Giriş kapısından giriyoruz. Burada arkadaşımız şu anda geçmişte tavuğu köpeği varmış değerli arkadaşlar. Onun için hatta tavuklar da var gördüğüm kadarıyla. Böyle hobi amaçlı olarak bağınızı bahçenizin içerisinde yaşayabilirsiniz. Oksijen dolu bir yer değerli arkadaşlar. Ben burada şahsıma ait olarak 4 saat uyuduğum zaman uykumu alıyorum. O kadar temiz oksijen havası var. Bunlara net olarak söyleyebiliyorum. Değerli izleyenlerim, ben burada videomu sonlandırabiliyorum. Bizde çok ayrıntılı, çok fazla detaylı arsa var. Önceliğim bu arsa değerli arkadaşlar. Biz arsa deposuyuz. Evet, bizler arsa deposuyuz. Dilediğiniz arsa bizlerde mevcut. Bütçenize göre, mevkisine göre fiyatlar değişiyor. Evet. Beni izleyen arkadaşlarıma, dostlarıma Aydın Umurlu Mahallesi'nden sevgilerimi, saygılarımı sunarken kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle varız, sizlerle mutluyuz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Umurlu'dan selamlar, saygılar değerli izleyenlerim.